Aktüel Takip kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. beş Temmuz Çarşamba günü Şok Market'e neler gelecek gelin birlikte bakalım. Lav'dan marin desenli ürünler geliyor arkadaşlar. Üçlü su bardağı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Marin kase otuz dört lira doksan beş kuruş. Marin figürlü çerezlik yirmi iki lira doksan beş kuruş. Marin pasta tabağı otuz dokuz lira. Marin pasta tabağı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Marin meşrubat bardağı on dokuz lira doksan beş kuruş. Marin kapaklı karaf kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Marin kase on dört lira doksan beş kuruş. Marin kahve takımı seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Marin büyük yıldız çerezlik yirmi iki lira doksan beş kuruş. Marin çerezlik yirmi iki lira doksan beş kuruş. Homelle'den el yapımı hasır sepetler geliyor arkadaşlar. Natürel kapaklı hasır sepet yirmiye yirmi üç santim ebatında yüz otuz dokuz T L. Natürel büyük boy hasır sepet yirmi iki buçuğa yirmi sekiz santim ebatında yüz elli dokuz T L. Natürel orta boy hasır sepet yirmi ikiye yirmi beş santim ebatında yüz otuz dokuz T L. Natürel küçük boy sepet altı buçuğa on dokuz buçuk santim ebatında kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Natürel orta boy sepet sekize yirmi iki buçuk santim ebatında elli dokuz lira doksan beş kuruş. Natürel büyük boy sepet dokuza yirmi iki buçuk santim ebatında altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Natürel hasır ikili Amerikan servis var arkadaşlar altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Bulaşık altlığı kırk dört lira doksan beş kuruş. Nakışlı el havlusu var yirmi dört lira doksan beş kuruş. Kurulama bezi on dokuz lira doksan beş kuruş. Fonksiyonel batarya ucu geliyor otuz dört lira doksan beş kuruş. Koza halıdan çift taraflı dokuma kilimler geliyor arkadaşlar. yüz yirmiye yüz yetmiş santim ebatında iki yüz yetmiş dokuz T L. seksene yüz elli santim ebatında yüz yetmiş dokuz T L. Yine Homelle'den pike yatak örtüsü geliyor yüz yetmiş dokuz T L. İkili makarna paspas takımı geliyor yüz kırk dokuz T L. Kırlent kılıfları geliyor kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Kadınlar için şortlu takım var yüz otuz dokuz T L. Yine kadınlar için terlik var altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kadınlar için terlik sandalet var otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Yine kadınlar için yüksek tavan tokalı terlik seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Kaktüs çeşitleri geliyor her biri on iki lira doksan kuruş. Misten dilimli tam yağlı toz peynir var beş yüz gram altmış dokuz T L. Mis üçgen peynir on beş lira elli kuruş. Mis krema on dokuz lira elli kuruş. iki buçuk kilogram Anadolu Mutfağı baldo pirinç seksen yedi lira. bir kilogram Anadolu Mutfağı köftelik bulgur on üç lira doksan kuruş. altı yüz gram Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri yüz beş T L.
Altın Kılıç sade kefir on bir lira elli kuruş. İçim kefir çeşitleri on bir lira elli kuruş. yüz elli gram lezzetlim dana kavurma elli dokuz lira elli kuruş. iki yüz elli gram lezzetlim katkısız dana sucuk seksen dokuz lira doksan kuruş. Kartdor Selection dondurma çeşitleri yetmiş üç lira doksan kuruş. Banvit has tavuk piliç kokteyl sosisi yirmi dokuz lira elli kuruş. Keskinoğlu Chicken Rings kırk üç lira elli kuruş. Amigo bir kilogram tuzlu tuzsuz siyah çekirdek kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bisto yağlı gevrek yirmi altı lira elli kuruş. Lava Waves tahıllı cips dokuz lira doksan kuruş. Bien kakaolu krema dolgulu kruvasan beş lira kırk beş kuruş. Ülker Olala frambuazlı sufle dokuz lira doksan kuruş. Ülker çizi dörtlü on sekiz lira doksan kuruş. Hotline enerji içeceği on iki lira elli kuruş. bir litre Fanta Portakal, Fanta Exotic, Sprite Gazoz, Coca-Cola Sugar Lime on yedi lira doksan kuruş. Bebelent bebek bezi aylık fırsat paketi yüz doksan iki T L. Derbi üç bıçaklı tıraş bıçağı on dörtlü paket elli dokuz lira doksan kuruş. Derbi iki bıçaklı Lady tıraş bıçağı on dörtlü elli dokuz lira doksan kuruş. Derbi tek bıçaklı tıraş bıçağı onlu paket kırk dört lira doksan kuruş. Derbi tıraş bıçağı banyo onlu paket kırk beş lira doksan kuruş. Derbi tıraş kolonyası yirmi sekiz lira doksan kuruş. Garnier makyaj temizleme suyu kırk dört lira doksan kuruş. Garnier saf temiz yüz yıkama jeli otuz yedi lira doksan kuruş. Saç fırçası yirmi dört lira doksan kuruş. Duru duş jeli yirmi altı lira doksan beş kuruş. Bioblast Botanic Oil sarımsak şampuanı kırk sekiz lira elli kuruş. Bingo pembe düşler yüzey temizleyicisi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bingo Soft konsantre sensitif yumuşatıcı kırk dokuz lira elli kuruş. Mintax ultra sıvı bulaşık deterjanı yirmi lira doksan beş kuruş. Mintax kireç ve pas çözücü on üç lira doksan beş kuruş. Bir de yirmi beş T L üzerine indirimli ürünler var arkadaşlar. bir kilogram Heinz ketçap kırk beş T L. üç yüz gram Nescafe Klasik doksan T L. Altılı Çamlıca gazoz yirmi dokuz T L. beş yüz gram Pınar az yağlı süzme peynir kırk iki T L. yirmi dokuzlu Fair Green bulaşık makinesi tableti yetmiş dokuz T L. Buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Hepinize mutlu günler.